Edenler, etmeyenler edilmiştir.
Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi iki bin on beş yılının ilk meclis toplantısını Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş başkanlığında gerçekleştirdi. Eski gerginliğini geride bırakan meclis, Hatay'a hizmet etme noktasında uzlaşmacı bir tavır sergiledi. Büyükşehir Meclis Salonu'nda düzenlenen ve yoğun katılımın olduğu gözlenen toplantıda gündem maddeleri dışında gündeme eklenen maddeler ve önergeler Hatay'a hizmet etme isteği anlayışı içerisinde görüşülüp karara bağlandı. Meclis toplantısında Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, geçtiğimiz senenin Kasım ayı içerisinde kardeş şehri olan Kiel Valiliği ve Belediyesi tarafından bir ziyaret gerçekleştirildiğini hatırlatarak, bu ziyarette Suriyelilerin sıkıntılarını gören Kiel heyeti bu sıkıntıları giderme adına bir kampanya yaptıklarını belirtti. Yapılan kampanyada yüz üç bin euronun toplandığını belirten Başkan Savaş, toplanılan bu yardımın Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin yetkisiyle kullanılmasını gündeme taşıyarak oylanmasını istedi. Konuyu görüşen meclis heyeti, kampanyayla yapılan bu yardımın kullanılmasını oy birliğiyle kabul etti. Gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasının ardından Şubat ayı Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısının on bir Şubat iki bin on beş günü saat birde yapılması kararlaştırılarak toplantıya son verildi.